بابا جول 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 جول
CEZAYİR MİLLİ TAKIMI Dünya Kupası'na gitmeye hak kazandı.
جول في كل اللغات، هدف بالعربي، but بالفرنساوي، جولاتو.
Halk sokaklara döküldü. Ülke genelindeki yaşanan büyük sevincin sonu hüsran oldu. on iki kişi hayatını kaybetti. Brezilya'da düzenlenecek iki bin on dört Dünya Kupası'na katılmak isteyen Cezayir playoff son maçında sahasında Burkina Faso ile karşılaştı.
بابا جول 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 جول
İlk maçta üç iki mağlup olan Afrika ekibi rakibini bir sıfır mağlup ederek Dünya Kupası'na katılma hakkını elde etti.
but بالفرنساوي، جولاتو بالايطالي، عيني عيني، هدف أول في الدقيقة الخامسة.
Maçın bitmesiyle birlikte milyonlarca Cezayirli kutlamalar için şehir meydanlarına akın etti. Soğuk havaya aldırış etmeyen yediden yetmişe tüm Cezayirliler sevinç gösterilerinde bulundu. Kutlamalar başkent Cezayir ve diğer illerde sabah saatlerine kadar sürdü sürmesine ama sevincin dozu kaçtı. Kutlamalarda on iki kişi hayatını kaybetti. Hükümetten yapılan açıklamaya göre ülkenin doğusundaki dağlık bölgede konvoya katılan bir minibüsün uçuruma yuvarlanması sonucu beş kişi öldü. Biskara şehrindeki trafik kazasında da dört kişi hayatını kaybetti. Diğer bölgelerde de kutlamalara katılan üç kişi farklı sebeplerle vefat etti. Öte yandan Cezayir milli takımının iki bin dokuz yılında Mısır'ı bir sıfır yenmesi nedeniyle ülkede yapılan sevinç gösterileri sonucunda on dört kişi ölmüş, iki yüz elli dört kişi de yaralanmıştı.
الحظ كان معنا، أين ضربت ومن سجلها وكيف دخلت، كيف دخلت هذه الكرة؟ القدر هو الذي أدخل هذه الكرة.